Herkese merhabalar. 23 Ağustos Pazartesi Elazığ yarışlarıyla sizlerle birlikteyiz. 8 koşulu yarış var Elazığ'da. İlk koşu 17.45'te başlıyor. Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki mücadelesi, 15 atın mücadelesini izleyeceğiz. Aynı zamanda bir tane ekürü at var. 7 ile 13 numara. 15 atın bulunduğu koşuda ben size 8 tane at önereceğim. Bunlardan ilki Turnalı Reis, 8 numara Yaşlı Kurt, 10 numara Akbaş Rüzgarı, 14 numara Son Nisan Ablası, 15 numara Tek Maviş 1, 13 numara Limit Yok Ekürüler, 9 numara Zaptı Na Mümkün ve son olarak da 5 numara Kara Çocuk. Size önerebileceğim atlar 1, 8, 10, 14, 15, 13, 9 ve 5 nolu atlar. Bu ayak için yeterli gibi gözüküyor. Tabii ki eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Evet, 18.30'da Yedili Plase'nin başlangıcı ve birinci üçlü ganyanın da başlangıcı. Şart 3, 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kumdaki yarışını izleyeceğiz. Burada Ferit Yardımcı'nın bindiği Warrior Storm benim tekim, geçilmez gibi gözüküyor. Tek atmanızı öneriyorum. Banko diyorum. Warrior Storm yedili plasedeki tek olan at. Altının ilk ayağına geldiğimizde saat 19'da handikap 15 dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kumdaki yarışını izleyeceğiz. Burayı ben çok atla geçmenizi tavsiye ediyorum ve öneriyorum. Ben şöyle tuttuklarımı size söyleyeyim. 2 numara Lady Perfect, 3 numara Kedim, 4 numara What Goes On, 5 numara Amigdala, 6 numara Kafkas Kızı, 8 numara Pamela, 10 numara Genç Nuray'ın Kızı, 11 numara Seda Kızım, 13 numara Canımsın, 7 numara Flyboyant, 9 numara Süreyya Hanım ve 1 numara Erken Gelen Nisa benim burada tuttuğum atlar. Tekrarlamak gerekirse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 13, 7 ve 9 nolu atlar burada size önerebileceğim atlar. Böylece altının ilk ayağında size yorumlamış olduk. Altının ikinci ayağına geldiğimizde 19.30'da başlayacak Maiden 3 yaş Arapların 1200 kumdaki mücadelesi. Benim burada tek bir at söyleyeceğim. Bir tek tuttuğum bir at var. O da 4 numara Noktacı. Noktacı ben de tek at yazmak isteyenler tabii ki yanına yazabilir ama benim tekim. İkinci ayakta 4 numara Noktacı. Üçüncü aya geldiğimizde saat 20'de başlayacak. Şart 3, 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kumdaki yarışını izleyeceğiz. Burada 6 at size önereceğim. Birincisi King Ömer, ekürisi ile birlikte, Bordo Mavi ile birlikte King Ömer, 2 numara Mirtay, 8 numara Goldfist, 4 numara Heymarca, 5 numara Mapro ve 7 numara West Grove. Size bu koşu için önerebileceğim atlar. Sizler de ekleyebilirsiniz. Eklemek istediğiniz varsa dediğim gibi 1, 2, 8, 4, 5, 7 benim bu ayak için sizlere önereceğim atlar. Dördüncü aya geldiğimizde 20.30'da Ağrı Dağı koşusu, kısa vade 7-4 ve yukarı Arapların 2000 metre kum pistteki yarışını izleyeceğiz. Ben burada 4 at size önereceğim. 3 numara Reber ekürisi ile birlikte Burhan, 6 numara Yutangirdap, 5 numara Yıldız'a Bakan ve 4 numara Remili Kız. Benim burada tuttuğum atlar 3, 6, 5 ve 4 burada gelebilecek atlarmış gibi gözüküyor. 5. aya geldiğimizde saat 21'de handikap 15, 4 yaşlı Arapların 1200 metre kumdaki yarışını izleyeceğiz. Burada ben 7 at size önereceğim. 1 numara Kul Dostu, 2 numara Dubrul, 4 numara İlkayoğlu, 5 numara Can Faruk, 8 numara Dilancan, 10 numara Lider Kartal ve 11 numara Baba Ramazan olarak burada geçmenizi, oynamanızı sizlere öneriyorum. Tekrarlamak gerekirse 1, 2, 4, 5, 8, 10 ve 11. Evet, son ayağa geldiğimizde 21.30'da başlıyor. Maiden yarışımız 3 yaşlı Arapların 1200 metre kumdaki yarışı. Burada ben size tek bir at önereceğim. O da Ferit Yardımcı'nın bindiği Junior Selim.
Ben de tek geçilmez gibi bende duruyor. Tabii ki sizlerin tuttuğu at varsa, altınızda yeriniz varsa yazabilirsiniz. Ama son ayak bende 3 tek. Böylece Elazığ'da 2 tek vermiş olduk. Ve ikinci ayakta altılının 4 numara. Bir de şimdi bu ayakta 3 numara. Böylece Elazığ yarış programında yorumlarında sizlerle birlikte olduk. Abone olmayı unutmayın. Bizlere destek olun. Çok çok teşekkür ediyorum. Herkese bol bol şanslar diliyorum. Teşekkür.